Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. TEOG İngilizce test tekniklerinde bu seferki dersimizde de soru cevap uyumu, soru öbekçikleri ve resimli sorulara bakacağız. Soru ile cevap arasındaki uyum önemlidir arkadaşlar. Yardımcı fiil, zaman dilimi, öznenin uyumu, nun yer aldığı şıklar bize doğru cevaba ulaşmamızı sağlar. Soruda yer alan ibarelerle şıklar hiç uyuşmuyorsa doğru cevabı bulmadan önce de eleme yöntemi yaparak da sonuca ulaşabilirsiniz. Kullanılan soru öbekçikleri, zaman dilimi ve yardımcı fiillere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Soru öbekçikleri, soru öbekçiklerinin anlamlarını iyi bilirsek cevap bulmamız kolaylaşıyor arkadaşlar. Soru kalıbı ile cevap birbirine uygun anlam içermelidir arkadaşlar. Soru kalıbı kısa cevap mı yoksa uzun cevap mı istiyor? Bunu da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar nedir? Ben size sorular üstünden anlatırken daha rahat anlayacaksınız. Sorulardaki uyarılar. Türkçe soru kalıplarına dikkat etmemiz gerekiyor. Soru öbekçiklerinde. Doğru olan ifadeyi bulunuz ya da yanlış olan ifadeyi bulunuz gibi uyarılarda bulunuyor. Bunlara dikkat etmediğimiz takdirde çok kolay yapabileceğimiz soruları da kaçırmış oluyoruz arkadaşlar. Soru öbekçikleri nelerdir arkadaşlar? Why, neden, niçin, what, ne anlamında. Her zaman esprisi de yapılır. What ne demek diye. How long, ne kadar, ne süredir. When, ne zaman. What time, ne zaman. What kind of, ne tür. How often, ne sıklıkla. Which, hangisi. How, nasıl. What does she, he look like? Bunları karıştırıyorsunuz. Look'tan aklınıza gelsin arkadaşlar. Eğer birbirinden ayıramıyorsunuz. Görünüşle alakalı bir şey soruyor. Ama what is he, she like? Hoşlanmak anlamında değil sadece nasıl bir karakteri var anlamında da sorulan bir soru. Birinci ünitenin sorusu. Üniteleri işlerken de bunlara bakacağız. Have you ever'da tecrübeyi soruyor. Hiç hayatında şunu şunu yaptın mı? Buradaki nokta noktaların da sebebi hep cümleler devam ediyor. Ama bu bir kalıp. Geri kalan durumda da tecrübelerimizi soracak arkadaşlar. Evet, direkt sorulara geçiyorum. I usually go to village with my family. Genellikle ailemizle kasabaya gideriz. We have a nice time there. Orada güzel vakit geçiririz. Şimdi verdiğimiz cevaba bakarsak when ne zaman diye bir soru sorar. Bu verdiği cevaplarda zamanla ilgili bir şey yok. Direkt eledim. Which animals ya da which hangi hayvanlar. Bununla ilgili de bir şey sormadığı için iki tane şık kaldı. A ve D şıkları kaldı elimde. Her zaman da söylediğim gibi doğru cevabı hemen ulaşamıyorsanız, anlamları çıkaramadıysanız yanlış olduğuna emin olduğunuz şıkları eleyerek de olasılıkları azaltabilirsiniz arkadaşlar. Mesela D şıkkında diyor ki, özür diliyorum. D şıkkında diyor ki what do you take with you for the animals? Hayvanlar için ne alırsın? Fakat bu Osman'ın verdiği cevapta herhangi öyle bir şey yok. Ama A şıkkında diyor ki what do you generally do at the weekends? Hafta sonları genellikle ne yaparsın?
Evet. Kısa cevap vermiş mesela arkadaşlar. Yes diye bir cevap vermiş. Bu da bizim için bir ipucu olabilir. Bir de yardımcı fiil dediğimiz şeyler. Have de bir yardımcı fiildir. Have yardımcı fiili kullanılmış. Have cevabı verdiği için buradaki did geçmiş zamanda soruyor. Ya da is. Bunu da eledim. Sonra bu do you kalıbında geniş zamanda sordu. Do you kalıbında eledim. Çünkü have has fiil 3 kalıbı olan Have you ever watched Tom ve Jerry? Tom ve Jerry'yi hiç izledin mi diye bir soru var. O da zaten have ile cevap vermiş. Buradan da ulaşabildim sonucuma. Yani bu ikisinin arasındaki paralelliğe de dikkat edelim arkadaşlar. Evet. What'la sormuş arkadaşlar. What do you do in your spare time? Boş zamanlarında ne yaparsın? Oldu ki anlamadık sorunun tam ifadesini. Bakalım neleri arayabiliriz. Sometimes diye bir cevap vermiş. How often'la sorması lazımdı. Ne sıklıkla? Always. Bunu da eledim. Ne sıklıkla? D'de de diyor ki I have a birthday party. Doğum günü partim var. Alakasız bir şey. I listen to music. What kalıbından da çıkarabilme ihtimalim yüksek. Müzik dinlerim odamda diyor. Evet, what are your future plans? Gelecek planların nelerdir? Arkadaşlar bir kere are'la sormuş. Bir geniş zaman sorusu. O yüzden burada did'le bir cevap vermiş geçmiş zaman. Eledim. Sonra burada have has fiil 3 başka bir yerde doğru cevap buydu hatırlarsınız ama burada da bunu eledim arkadaşlar. Çünkü sorduğu kalıpla bunun alakası yok. I am going. Burada da going kalıbı isterseniz şimdiki zamanda isterseniz gelecek zamanda da denk gelebilir. Fakat buradaki sorduğu geniş zaman kalıbıyla alakası yok. I would like to work as an engineer. Mühendis olarak çalışmak istiyorum anlamında geniş bir cevap vermiş. Doğru cevabımız B. Evet. Bakalım ne diyor? Why do many people know Gönül Turan? Gönül Turan'ı niçin birçok kişi bilir? Why demiş, niçin? Because kalıbını da hemen kendisi vermiş. Çünkü. Evet, geniş zamanda sorduğu için. Finished, bitirdi, geçmiş zaman. Was born, bu da geçmiş zaman arkadaşlar. Going to suffer, bu da gelecek zamanda bir ifade, etkilenecek diyor. Bu da o yüzden olmaz. He has won many awards in mathematics. Matematikte birçok ödül kazanmıştır. Öncelikle anlam olarak yakınını bilmemiz gerekiyor. Ama oldu bilemezsek eğer burada tense'lerden de sonuca ulaşabiliyoruz. Evet. Where were you last week? Bir kere şu kalıp önemli. Nerede kalıbı. Sonra bunun haricinde şu were. Were, özür diliyorum. Were geçmiş zamanda kullanılan bir ek. Geçen hafta neredeydin? Bunu soruyor. Buna göre arayacağız. Could'la cevap veremem arkadaşlar. Çünkü Bununla ilgili bir şey sormadı. I would like to visit Paris geniş zamanda bir şey. Az önce de cevabı başka bir soruda buydu arkadaşlar, hatırlarsanız. Ama geniş zamanda cevap veriyorum bunda. I have already been to Paris. Have, has, fiil 3 ile cevap vermiş arkadaşlar. Ama burada was'la cevap veriyor. Yukarıda da zaten aynı tense ile sormuştu. O yüzden cevabımız bu oldu. Evet arkadaşlar. Unfortunately I can't. Korkarım yapamam. Bakın, az önce yukarıda söylediğim gibi direkt yani şu unfortunately no gibi düşünebilirsiniz. No, I can't. Yani direkt kısa cevap vermiş. Kısa cevap verdiyse WH question'la bir şey sormayacak demektir. Çünkü why, niçin dese bir cevap vermesi gerekiyor. Ya da what gibi bir şey sorsa, where gibi bir şey sorsa hep bilgi isteyen cevaplar olur. O yüzden mesela what can I do? Bir de can'le cevap vermiş arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. What can I do for you today? Bugün senin için ne yapabilirim? Tarzı bir soru olamaz. Çünkü direkt kısa cevap vermezdi. Aynı şekilde are you afraid of dogs? Köpeklerden korkar mısın? Bu da can'le sormamış ki arkadaşlar. Cevabımız can'le olmadı. Bu soruda da arkadaşlar have you ever been to London? Gene have, has, fiil 3 kullanmış. Fakat A şıkkında can kalıbıyla sormuş. O da direkt gördüğünüz gibi can kalıbıyla cevabını vermiş. O yüzden cevabımız A. Evet, resimli sorular. Resimli sorular da İngilizce sınavlarında sıkça yer alıyor. Çok basit sorular. Aman gerek yok. Çok kolay diyebiliyorsunuz. Belki kolaydır sorular ama dikkat etmemiz gereken noktalar var. Onlara bakacağız. Arkadaşlar, doğru ifadeyi işaretleyiniz diyor. Yani ben bu soruları niye almak istedim? Yukarıdaki Türkçe ibareleri lütfen okuyun. Mesela doğru ifadeyi seçiniz diyor. I haven't put the flowers on the table. Çiçekleri masaya koymadım diyor. 2 saat içerisinde ne değişiklikler olmuş? Çiçekleri masaya koymuş. Eğer ki sen şunun not ekini görmediysen hemen A şıkkını diğerlerini okumadan evet doğru bu, hızlıca geçeyim deyip eleyebilirsin. C şıkkına bakalım. I haven't. Bakın burada da bir olumsuzluk eki var. I haven't turned the TV yet. Henüz televizyonu kapatmadım. Televizyonu kapatmış gördüğünüz gibi. Çiçekleri de bir işaretleyelim. Çiçekleri de topladı. Televizyon da kapalı. Gördüğünüz gibi. I have already moved the sofa. Belki moved kelimesini bilmeyebilirsiniz. Koltuğu hareket ettirdim diyor. Fakat koltuğu hareket ettirdiği bir şey yok. Doğru olanı işaretleyiniz diyor. B'de de diyor ki arkadaşlar, ortalığı topladım diyor. Evet, gördüğünüz gibi burada bir yayıntı vardı. Ve çiçek de vazo da yerdeydi. Bunları kaldırmış arkadaşlar. Doğru cevabımız bu.
Verilen metne göre Cemre aşağıdakilerden hangisini yapmamıştır? Evet, dikkat arkadaşlar, yapmadığı şeyi soruyor. Yaptığı şeyleri değil. Yani buradaki Türkçe ibareyi okumayıp direkt A şıkkını da işaretleyebilirsiniz ve yazık olur arkadaşlar. Evet, bakalım neler yapmış. Anıtkabir'i ziyaret ettim diyor. C şıkkı. Alışveriş merkezine gittim diyor. A şıkkı arkadaşlar. Arkadaşlarımla kahvaltı, yemek yedim diyor. B şıkkı. Fakat bir en sonunda diyor ki I went to the theater. Fakat D şıkkında ne var arkadaşlar? Museum. Müzeye gitmedi. Yani yapmadığı bir iş sordu. Arkadaşlar bu soru birçok kişinin canını yaktı. Ben bu soruyu şöyle anlatayım. Cevabımız bunda fountain olacak. Bunlardan hangisine gitmiştir diyor. Fountain tarihi bir çeşme demek arkadaşlar. Bu resimde onu gösteriyor. Fakat bunu birçok kişi bu bir çeşme olarak düşünmedi de bunu bir meydan olarak düşündü. Ama bu meydan değil, bu bir çeşme arkadaşlar. Birçok arkadaşınız da bu yüzden bu soruyu yanlış yaptı. Bakalım müzeye gitmiş mi? Museum yok. Bazaar dediği pazar var mı? Yok. Square birçok kişi oranı işaretledi fakat o bir meydan değil arkadaşlar. Orada bir çeşmeyi vurguluyor. Ben bu soruyu özellikle almak istedim ki resimli soru çok kolay deyip geçmeyin. Bakın birçok kişi bu soruda hata yaptı. Evet, direkt olumlu bir ifade, yani aşağıda verilen resme göre doğru ifade işaretleyiniz. Bunda da arkadaşlar someone stole jewelry, yani burada bir çalma işlemi var. Steal 6. ünitede sıkça vurgular. Çalma işlemini yaptığı için direkt onu işaretledik arkadaşlar. Evet, resme göre yanlış ifadeyi seçiniz diyor arkadaşlar. Lütfen dikkat. Doğru olan ifadeye hemen gitmeyin. Ahmet has just given the dog some food. Köpeğe yemek verdi. Evet, verdi. Hasn't put his books on the table. Masaya kitaplarını koymadı diyor. Evet, koymamış. Ahmet has already done the shopping. Alışveriş yaptı diyor. Evet, yapmış arkadaşlar. Ahmet hasn't made his bed yet. Henüz yatağını yapmadı diyor. Bakın arkadaşlar, yatağını yapmış. Ama size burada bir şaşırtmaca yapabilir. Yanlış bir ifade verip burada da not 2 verdiği için kafanız direkt olumsuz bir noktaya ulaşabiliyor. Bir karmaşaya düşebiliyorsunuz. Çok kolay yapacağınız şey de bu yüzden yanlış olabiliyor. Bu soru tipi çok kolay olmasına rağmen bu şaşırtmacadan dolayı ben bunu ele alıp size göstermek istedim. Evet arkadaşlar, adresimiz www.ingilizcedenkorkma.com. Diğer derslerimizde tekrar beraber olacağız. Şimdilik hoşçakalın.